Evet, e, Ebru Kaplan farkıyla YouTube kanalımızda Cosmos Eğitim ve Danışmanlığı'nın e, sponsorluğu tarafından hazırlanan Hashtag Kadının Adı Var programımızda Şeyda'mla birlikteyiz. Kadın Adı Var, başarılı kadınların hikayesi ve Şeyda da gerçekten başarılı. Birazdan ondan da dinleyeceksiniz. Tabii şimdi merakla beni dinliyor. Hemen şöyle bir geriye gidelim. Şeyda, Yalova'da neler yaptın? İlk başta bundan bir bahsedelim.
Ee, Ebru'cum hoş geldin öncelikle. Ee, çok sevindim seninle böyle bir röportaj yaptığımıza. Ben e, biliyor zaten çoğu Yalovalı biliyor da <laughs> güzellik salonu ve kuaför e, işlettim çok genç yaşlarımda. on dokuz yaş civarıydım. Sonrasında tabii e, deprem malum yaşandı. Depremle birlikte tabii bazı şeyler değişti hayatımızda. Ben de buradan ayrılmak zorunda kaldım bir süreliğine, bir beş altı sene kadar. Sonra tekrar geldim. Ama o sırada tabii çocuk büyütüyordum falan. Çok fazla iş içinde değildim. Yani çalışkan bir kadın. Öyle de olmasını istiyorum bütün kadınların gerçekten. Pasta, çikolata, aşçılık bu tür bu tarz dersler aldım.
Ha.
Ee, çok iyi bir çikolata eğitmeni oldum. Çok güzel çikolataları yaptım.
Oo.
Ee, sağ olsunlar çok da beğendiler. Ee, aşçılık dersleri verdim, çikolata dersleri verdim. Ama sonradan baktım ki beni biraz fazla yorabilir diye düşündüm.
Hı hı.
Ee, moda zaten hayatımda hep vardı.
Evet.
Çocukluğumdan beri az çok bilirsiniz.
Şöyle biraz seni geçmişe götüreceğim. Biraz sürükleyelim biraz.
<laughs>
<laughs> Zaten hani geçmişte kaldık, bir bölümümüz o tarafta hala yaşıyor ama yedi yaşa gidelim.
Aynen gidelim.
yedi yaşta neredeydin?
Hmm.
Ee, seksen üç yılında Yalova'ya taşındık biz. İstanbul'daydım o zaman. Ee, ilkokul biri İstanbul'da okudum. İkinci sınıfa buraya geldim. Atatürk İlkokulu'nda devam ettim, başladım. Ee, yani Yalova'ya ilk geldiğimiz seneydi, yedi yaş, sekiz yaş arası.
Hı hı.
Ee, ondan sonra da zaten buralı olduk. <laughs>
Peki on dört yaş.
on dört yaş, çok güzel yaşlar tabii ki on dört yaşlar. Ee, ortaokul, lise, işte kurslar. O zaman bayağı yoğundum yine İngilizce kursları. Ondan sonra yok gitar kursları. Biliyorsun doksanlarız biz. doksanlar çok şeyliydi yani.
Aynen öyle.
Aktiftik biz yani. Ee, on dokuz yaşında lise sondaydım. Ee, lise bittikten sonra e, hemen ticarete atılmak istedim. Bayağı bir yani böyle bir hevesim vardı.
Hı hı.
Hep vardı zaten. Bir ticaret yapayım, işte işler yapayım, böyle para kazanma falan. Babam sağ olsun işte o zaman güzellik salonunu açtım. Şimdi nereden nereye diye böyle bir aklım gitti oralara. Evet, çok güzel günlermiş ya. İyi ki devam ediyor dostluğumuz. Ee, yaşananları hepimiz biliyoruz <laughs> zaten maalesef. Tabii ki kapatmak zorunda kaldık ve zaten biz buradan Antalya'ya taşındık.
Uzun bir serüven oldu.
Ee, evet, uzun bir serüven başladı. Yani e, bizim de kayıplarımız oldu tabii ki. Moral bozuklukları, kötü günler diyelim. Geldi geçti, inşallah bir daha tekrar olmasın.
İnşallah.
Başarı e, aslında kadının kendini tanıması. Yani bir kadın kendini çok iyi tanıyabilmeli her şeyiyle. Yani başarı demek sadece bir işte başarılı olmak değil. Her alanda kadının e, kendini geliştirmesi lazım. Tamamen kendini geliştirmekle alakalı bir durum. Zaten ister istemez başarı çıkıyor ortaya. Siz kendinize güvendiğiniz zaman otomatikman zaten her şeyi yapabiliyorsunuz. Ve ben bunu gerçekten deneyimlemiş biriyim.
Aynen.
Yani e, her konuda kendime inandım. Ah, hayır ben bunu yapamam hiçbir zaman demedim. Neden olmasın? Bir başkası yapıyorsa ben niye yapamayayım dedim hep.
Evet.
Yani öyle olduğu zaman otomatikman. Aa, ama herkesin başarılı olduğu bir alanda var. Hani herkes yemek yapamayabilir, herkes satış yapamayabilir, atıyorum herkes temizlik yapamayabilir. Ama istediğiniz bir konu varsa kendinizi sonsuz geliştirme hakkınız var bu yaşam boyunca. Yalova'ya başarılı kadınlar lazım.
Evet. <laughs> Bu güzeldi, bunu başlık olarak koyayım.
Evet, biz de biz de evet biz de artık belli bir orta yaş kısmındayız ve bundan sonra e, kilere örnek olmamız lazım yani.
Aynen.
Yalova'yı terk etmedik yani Yalova'yı geliştirmeye devam edeceğiz.
Evet, e, Kadının Adı Var hashtag programımız Kozmos Eğitim ve Danışmanlığı sponsorluğunda e, bugün de çok önemli, çok sevdiğimiz ve gönlümüze taht kuran arkadaşım Şeyda'yla e, devam ettik.
Hı hı.
Yine önümüzdeki hafta yeni bir Kadının Adı Var da görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın. Görüşürüz sevgiler.
Görüşmek üzere.